Sen istediğin ol, ben kendi deliğimden olayım. Sen kendi istediğini kendin yaparsın zaten. Ben proyum, sen pronun değerisin. İstediğini yap, bana iyi ol. Şarkı başlasın. Gecelerin vodkasını kendime yapıyorum, sen ne yapıyorsun? Gecelerin vodkası, senin ismin ne? Benim soyadım Bey, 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 Bey. Bebeklerle işim olmaz. YouTube'da üç bin abonem var. Kendi şarkılarımı kendim yapıyorum. Hiç hiç kopya çekmiyorum. Siz gelse bana ne dersiniz? Hayatınızı çıkartın. Hayatınızı çıkartın. Hayatınızın tadını çıkartın. İçinden geldiği gibi yaşa. İçinden geldiğin gibi yaşa. Beni unutma. Her zaman buramda bir yerin var. Buraya boşuna kalp dememişler. Boşuna yaşamadık biz. Sizin için emek harcadık. Yeter artık. Buradaki kalp, burada kalp var. Bizim acılarımız çok uzak. Gemilere bakıyoruz hep uzakta. Gemiye rotasını söyledik ama asla bu yoldan gelmedi. Yuvarlak çizsek ne yazar? Yuvarlağın içinde tek bir kare var. Karenin dışında yuvarlak daire var. Transformer'ı ben çok severim. Ama hayatımın tadını yaşamak için ben de yapıyorum. Kendi icatlarımı kendim yapıyorum. Bıktım, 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 bıktım. Buradan şuraya atlasam ne yazar? Hayatımın tadını çıkarmak varken düşünce bir şuna bir de buraya bak. Bendeki his, sendeki his, farka bak aradaki. Yaşımıza bak, ortalamamıza bak. Ortaokul, ilkokul, lise, üniversite. Dört kere dört, sekiz, dört kere dört, on altı. Sekiz kere bir, sekiz. A, oldu sana bir F on altı. Ben şakayı sevmem. Yeter artık, bunaldım bu hayattan, bunaldım. Soytarı gibi gezmek istemiyorum. Yeter, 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 yeter. Sen hayatının tadını çıkar. Biz buradayız, sizi eğlendirmeye çalışacağız. Bir bu taraftan, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Ne tarafı bilmiyorum ki. Karıştırdım, belki burası sağ, belki burası sol. Beni gerizekalı sandınız ama benim beynim kafamın içinde. Yeter, yeter, beni salak yerine koyanlar yeter, yeter. Beni salak yerine koyanlar.